Oh Allah!
Ay. Bugün de amma sıcak ha. Bugün de diyorum. Peki bir sıcak.
He, sıcak.
Bak hele. Sen geçen gece nereye gittin bakayım?
Sana ne? Sen benim nikahlı karım mısın? Yaptığım şeylerin hesabını sana mı vereceğim? Değil mi?
He. Öyle ya. Bahane. Hiç umurumda bile değilsin. Ne halin varsa gör.
Dur! Dur! Dur hele! Dur hele! Ben açtım kapıyı. Hoş geldiniz Orhan Bey.
Teşekkür ederim. Serap Hanım evde miydi?
Hanımım sabahtan şehre indi, daha da dönmedi.
Tuhaf. Geleceğimden haberi vardı halbuki. Ne zaman gelir bir bilginiz var mı?
Çıkalı çok oldu beyim, neredeyse gelir. Siz isterseniz bekleyin. Gülizar, gel. Orhan Bey'i salona kadar refakat et. Hadi bakayım.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Sen de git çayma iç. Hanımımın izin vermesine çok şaşırdım. Çok.
Vallahi ben de pek ihtimal vermedim ama hiçbir şey sormadan Gülizar'a gidin demiş.
Serap Hanım kendi meselesine bizi katmayacak kadar vicdanlı bir insandır.
Tabii.
Biz de gideriz değil mi Reşit?
Madem bu kadar istiyorsun, gideriz tamam.
Siz burada çene çalın. Yukarıda atı alan Üsküdar'ı geçiyor.
Ne diyorsun gene Gülizar?
Ay ne söyleyeceğim ya? Orhan Bey Hazretleri bu akşam da yemeğe kalıyormuş. Onu diyorum.
Fabrikanın çalıştığı bankaların müdürleriyle konuştum. Selim Bey'in işlettiği şu faiz meselesiyle ilgili. Dosyalar en geç bir hafta içerisinde bana intikal edecek. Detaylı bir incelemeden sonra size bilgi vereceğim. Yalnız şunu söyleyeyim. Burnuma hiç hoş olmayan kokular geliyor.
Günahını almak istemem ama son olaylardan sonra benim de Selim'e pek itimadım kalmadı. Gerçi benim sizden başka kimseye itimadım kalmadı ya.
Rica ederim. Ben yalnızca size ve Muzaffer Ali olan vazifemi yerine getiriyorum. Hem sizi doğuma yetiştirmekle Muzaffer Ali'nin de manevi vasisi sayılırım, öyle değil mi?
Haklısınız.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Buyur.
Kız yavaş. Ne oldu gene?
Ay ne olacak ya? Orhan denen meymenetsiz resmen alenen bizim hanıma asılıyor vallahi ya.
Abo! Kız tövbe de. Çoluk çocuk sahibi herife iftira atmadan önce tövbe de.
Bırak ya.
Girelim bakalım seni Reşit Efendi. Hangi karılara gidiyorsun sen?
Allah! Korkma be benim, korkma, korkma. <laughs> Oh!
Nerede bu kadın ya?
Reşit Ağa, yakında senden otel parası alacağım ha. Pamuk Palas diye de dışarı tabela asacağım. Belki 3-5 kuruş kazanırım. Yahu derdin ne? Git yatağında rahat rahat uyusana. Yoksa avrat mı kovdu evden yataktan ha?
Yok be ya. Ne avradım kovacak. Yolumu gözlesin de acık özlesin. Kıymetimi anlasın. Değil mi? <laughs> Bizim de kendimize göre bir hesabımız var elbet Bekçi ha. Sen işin o tarafını fazla kurcalamayacaksın artık. <laughs> Hem burası var ya, vallahi billahi benim evden daha rahat ha. Oh! Pamuk gibi pamuk. <laughs> Hadi yat yat uyu. Allah rahatlık versin.
Hadi sana da.
Bacım, herkesin kocası koynunda uyur. Bizimkisi tilki gibi süzülüp gidiyor bir yerlere. Bağa bak. Her gece her gece nereye kayboluyorsun sen?
Ha. Akşam uyku tutmadı. Ben de dışarı çıktım. Allah Allah. Hür bir adamım ben. Hür, hür. Hem ben öyle çişe gittim, sırtımı kaşıdım diye ben her şeyin hesabını mı vereceğim sana? Değil mi? Uyku tutmadı. Atladım tomofile, şehre indim.
Yahu sen beni delirteceksin mi Reşit? Ulan her gece her gece ne halt ediyorsun o şehirde? Torfilin lastikleri aşındı be.
Ne demişler?
Kurdun vakti gecedir.
Bir de utanmadan söylüyor ya. Senin ardamarın çatlamış. Besbelli.
Benim ar damarım seni hiç alakadar etmez Gülizar bacı.
Göstereceğim ben sana bacıyı acıyı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.